Merhaba arkadaşlar, bugün değişik bir oyunlarla karşınızdayız. İşte üç oyunumuz var. Bu üç oyunu da e, kim kazanırsa o yenecek. <laughs> Saçma bir şey oldu. Yanımda kardeşim var.
Neyse uzatmaya hadi.
Gördüğünüz gibi. S A.
Olsun.
Hemen başlayalım. Geç karşıya, geç karşıya.
Geçtim evet.
Hadi bir, iki, üç başla.
Başla, let's go, let's go.
Evet, yo yeah, ben seni sevdim ölümüne yarim.
Yaşayacağım. Arkadaşlar oyunda lag oluyor.
Woo!
<laughs> Oyun.
Woo!
Oyun lag oluyor.
Woo! İşte bu. İlk oyunu ben kazandım gördüğünüz gibi.
Evet.
Melih geldi. İkinci oyuna geçelim.
Kürek yok.
Nasıl kürek yok?
Bunu hiç düşünmemiştik.
Nasıl kürek yok?
<laughs> Kürek yok.
Oyun ikinci defa oynamayacağız da başka oyuna geçeceğiz.
Ha tamam o zaman.
Dur bir dakika, şuradan ha, bir şey varsa oraya gidecek bir şey lazım bana. Ha tamam, merdiven varmış.
Hadi.
Hadi ikinci oyuna geçelim.
Hoca. Ne?
Şu ok, okla savaşacağız ya.
Evet hadi. Let's go.
Mal. İkimiz yaptık oyunu bilmiyor. Sen diğer tarafa gideceksin.
Bana ne?
Üstten de atlayıp oradan geçebilir. Tamam. Al Melih, şunu al.
Ne?
Al. Şu merdiveni al.
Şu ne?
Al. Oradan çıkamayacaksın çünkü.
Ben çıkarım çünkü ben.
Hadi bu oyunu kim yenecek? altmış dört tane ya. Zaten kim hadi? Hadi hazır mısın? üç, iki, bir.
Bismillah.
Bu sefer ben bir sıfır öndeyim.
Bekle.
Hadi.
Dur bekle. Boşla.
Lan ilk, lan ilk elden aldı ya.
Yes. Türkiye'nin ruhu.
Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha dur, bekle bekle.
Ah. İşte bu be. Ama aldım sayılır böylesine.
Aa yayım. Ama yayım düştü benim.
Ne yapak?
Evet. Bir dakika, benim yayım düştü. Aa oynayamayız. Tam diğer oyuna geçelim hadi.
Evet bunda ben aldım arkadaşlar.
Hadi diğer oyuna geçelim.
Ee, nasıl ölmemiz lazım bir an önce.
Tamam gel. Bu oyunu kim yenecek? Bu sefer de arkadaşlar üstten atlayacağız. Slime bloğuna.
Ne atlarız?
Bakalım kim atlayabilecek. Şu an bir bir.
Atlayan kazanır.
Atlayan kazanıyor zaten. Şu an bir bir.
Biraz fazla.
La la la. Daha başlamadan öldük.
<laughs> Salak.
Bak hele ya.
Salaksın sen.
Aa gelin beni. Hem de diamond.
Salaksın.
She like the diamond.
Atlayamayan you deal.
Bu sefer ben alacağım.
Buraya bir tane şey koymayı unutmuşsun.
Ne?
Hatta bir tane daha.
Vallahi de.
Vallahi. <laughs> Çıkamıyorum.
Ana çıkamayız ki zaten.
Çıkamıyorum.
Hı.
Hı.
Nasıl çıkamam?
Hayır Mert senin ben.
O zaman yandan atlayacağız, tamam mı?
Yok parkur yapma.
bir, iki, üç.
<laughs>
Aa vallahi ben atlayayım. Aa vallahi. Lan be.
Hadi be.
Ama bağırma.
Şey dur dur şuradakilerini al oradan atlayak. Dur ben şuradaki şeyleri al.
Tamam ben son kez bir daha deneyeyim. Belki atlarım, çok güzeldi. Evet.
Nasıl sen?
Yeah, mayday. Ya da buradan atlayak direkt.
Yo yo.
Gel buradan atlayak buradan.
Aa merdiven aldım.
Gel buradan atlayak.
Merdiven aldım.
Merdiven var mı?
Şey söktüm oradan.
Tamam getir çabuk.
Kule. Kule bir iki üç söktüm.
Çabuk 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 çabuk.
Yabu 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 ne ya?
Buradan atlanır mı?
Gel. Üste çık, üstten atla. Yok bura güzel değil.
Tamam hadi.
Hadi.
Çık da. Ulan bir çekil Hatice.
Hadi. Hemen koy. İnşallah daha fazla yoktur.
Bir tane daha var.
Yok yani daha fazla yoktur. Açık yer.
İyi koydum tekine. Tekin de koydum. Hayır Mert, senin bir tane daha varmış.
<laughs>
Sen buradan atlıyorsun. Dur dur.
Ben biliyorum bir dakika ne yapacağım. Çekil be, sen atla.
Atlamıyorum ki, sen atla.
Ben buldum taktiği.
Ne yaptın?
Bak bunu alacağım. Çekil. Buraya koyacağım. Ya abi ya bunlar aslında.
Hayır Mert, senin <laughs> solduğun yüzünden.
Çekil.
La.
Sana çekil.
Atladım. Hadi be.
Çok komik geldi.
<laughs> Gel gel en iyisi oradan atlayak.
Yo ben buldum bir dakika.
Dur dur, bir tane daha merdiven var. Onu da sökelim.
Yok sökmene gerek kalmadı, tamam. Gel.
Oh. Video uzadı.
Uzasın.
Uzas.
Uzas. Şimdi şöyle, bu ne ya? Uğraştığımız şeye bak ya.
Ya durduk yere düştüm ya.
Böyle olmaz olsun video.
<laughs>
Fail'e geldi.
Komik.
Sen.
Durduk yere yine düştüm ya. Ne left the game.
Arkadaşlar bu size video bilgi videosu olsun. Gördüğünüz gibi şu şey eğilme tuşuna basarsanız iki defa böyle rahat rahat durabiliyorsunuz.
Hmm. Gerçekten de çok iyi bir video.
Bak bilgilendirme oldu gerizekalı.
Çok.
Aa buradan atlıyoruz. Bak şurası bile sökük.
Ben geçemiyorum, tam bile biliyorum.
Ben atlıyorum. Ben atlıyorum da gözem gözemiyorum biz.
Gözemiyorum, evet evet.
Ananı.
Gözüm. Gel gel en iyisi bak buradan.
Yo yo tamam oradan atlıyor hadi.
Dur buranın nereye bakayım da.
Hani görebiliyor musun?
Dur. Ha, da. Dur, olduğum yerde kaldım, şu düğmeye basıyorum.
La la. Ben yanlış tarafa gidiyorum. Vuramaz ki. Beni vurmaya çalışıyor.
<laughs> Düştüm aşağı.
Geri <laughs>
Atla lan aşağı. Hadi be.
Yine vuramadı. <laughs> Yine düştüm lan. Hadi be. <laughs>
<laughs> Hadi be.
Lan lan lan.
Ne yapıyorum ya? Ya.
Lan lan lan.
Vallahi atladım. Yemin ederim atladım.
Hani?
Vallahi atladım.
Yo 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 yok yok.
Yemin ederim. Ekmek Kur'an çarpsın ki atladım.
Yok yok. Yok ben görmedim, yok yok yok, ölmeyeceksin oğlum.
Allah ekmek çarpsın ki bak. Yemin ederim diyorum. Yemin, yemin ederim.
Bir dakika, yanlışlıkla çıktım, bir dakika. Ölmeyeceksin, yok.
Vallahi atladım sonra öldüm.
He, biz ne bilek, yok, yalan söylüyorum.
Ya vallahi diyorum ya.
Hayır yok.
Neyse tamam hadi bir daha oynarız. Sıkıntı yapma.
O ne öyle. Atlı öyle, ben atladım. Al ben de atladım, öldüm hadi. Aa öldüm galiba. <laughs> Yine düştüm.
<laughs> Velet. Salin amin. Hadi be.
<laughs>
Ya Mert tam hile kullanma.
Oğlum.
Aha velet. Haydi.
Aa öldüm. <laughs> Aa bırak.
Allah!
Lan lan lan.
Oh yes. Yes. Öldüm.
Hadi be. <laughs> Mal nasıl? Sağ ol. Hadi ya.
Aa, John. Çok komik. Hadi.
<laughs> Mal.
<laughs> Çok sessiziz. Düştüm ya.
Lan lan lan.
Allah. Hadi hadi. Hadi be.
Lan.
Aha velet. <laughs> Video cıva sardı.
Geliyorum.
Ee, ne oldu?
Tamam, tamam.
Hadi. De haydi. De haydi hadi.
Tamam.
Cıva mı? Hadi be.
Ha, işte bu.
Düşmedi.
Yeah, bero bero bero. Allah! İşte bu. Astır be.
Ee, bana ne?
Düştüm ama vallahi düştüm, video var.
Bana ne?
<laughs>
Ben de düştüm. Vallahi ben de düştüm şu an. Allah be! Allah be! Allah!
Hadi be.
Böyle! İşte ben bunu da ben kazandım.
Tamam arkadaşlar, bu e, challenge'ı kardeşim kazandı.
Yes! Yes be!
İyi günler.